Ya yılların berberiyim ya. beş bin like gelirse Cemoş'un saçını keseceğim. Sanki yılların berberi ha bak nasıl kesiyor.
Kanka. Zoku iç.
Söyle. Ne bende olmayan.
Tövbe yarabbim. Arkadaşlar bugün çok ee, üzücü, bir o kadar da yıkık, yıkık bir günle birlikteyiz.
Ya yangınım. Şimdi bana söyle. Kalıyata neler söyle.
Bak arkadan nispet yapıyorlar, bak bak. Ne konuşuyorsun lan sen? Değişik. Arkadaşlar bugün aslında çok moralim bozuk. Niye derseniz çünkü
Oldu içimde.
sakalımı keseceğim.
Şimdi ben
Evet. Evet, sakalımı keseceğim.
anlamamışlar yani, evet sakalımı keseceğim diyor. Lan eşek.
Lan ama var ya çok garip olur ya. Valla. Memo. Oğlum ben kendimi çok böyle değişik hissediyorum lan. Benim <laughs> nasıl geldi lan öyle? Cemo. Düşün benim yanağım senin yanağın gibi böyle. <laughs> Hayal edemedim.
Niye alt tarafı?
Aa.
Oğlum alt tarafı sakal keseceğim sanki koyun kesiyor ya.
Ama olsun ya. Oğlum ben bayağıdır sakallıyım ama. Tamam öyle çok yok ama.
Ben de bayağıdır sakalsızım.
Tamam öyle.
Sakal uzatınca senin gibi. Tamam arkadaşlar, bugün sakal uzatacağım.
Hayır bak öyle.
Çok
Arkadaşlar bugün sakal uzatacağım. Tabii kendisi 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 saç bile uzatamadığı için bize laf ediyor.
şimdi ben nasıl?
Bak.
Kim lan uzatamamış?
Kim ya?
İki ay sonra görüşeceğiz.
Çıkart lan şunu, çıkart.
<laughs> Hadi
Yürü.
Çıkart çıkart.
delikanlı mısın? Çıkar.
Çıkartmam çıkartmam. Oğlum sen ne açtın lan?
Böyle keseceğiz sakalımızı. Böyle. Böyle. Sakalımı da bu cadı kesecek. Değil mi kız?
He.
Keseceksin mi?
He.
Bana fark etmez değil ya.
Hmm. Isırma.
Hayır.
Ay, strese girdim. Bunalıma girdim. Allah, bir şey söyleyeyim mi?
Hadi hadi tıraş et de tamam.
Allah'tan sadece şey ya. Sadece sakal. Saçı da kestiğimi düşünsene. Ya oğlum senin için senin için bir şey fark etmez. Sen zaten böyle yıllardır böyle sakalsız gezen bir insansın, tamam mı? O senin için dert değil. Ama ben öyle miyim? <laughs> Ben,
Vay
Normal konuşurken niye böyle konuşmuyor?
ben öyle miyim? <laughs> Çok camı. Oğlum abini tanıyamazsan şey yap. Saçma falan dokun, ne bileyim bir şey yap. <laughs> Oradan tanırsın. <laughs>
Vallahi ya.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ben seni tanımak için bir şey yaparım.
<laughs> Ay canım ben. Allah'ım. <sighs> Hadi gidip sakalımızı keselim.
Oha.
Keseceğim mi? Oha mı? <laughs> Kız bile inanamıyor.
Video için neler yapıyor bak.
Video için neler mi yapıyorum? Hey, kendine gel. O insan ben değilim, tamam mı?
Sus sus sus.
Cemoş.
Ne?
Keseceğim.
Sus.
Keseceğim sakalımı.
Sus.
Bak, önce burayı, sonra burayı. Hepsini.
Oha.
Oh. <laughs> Oha. Oğlum kız bile yakıştırmaz lan bana. Cemoş bile.
Yakıştı ya.
Yok bana yok da.
Senin yok mu? Tüh bak Cemre'nin sakalı yokmuş ha. Duydun mu Ömer?
Ben görüyorum.
Senin yok mu sakalın? Çıkartalım. Çıksın mı? İstiyor musun?
He.
Valla. Cemoş'a bir sakal verin.
Nerede yaparsınız?
Hayır lan ya. Sakal gidince beyin de gidiyor.
Cemoş.
Ha?
Hadi gidip şu işi bitirelim ha.
Ha?
<laughs>
Bir şey daha veriyor aynı.
Hadi gidip sakalımı keselim.
Oha.
Oha. Hadi gidelim. Hadi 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 gidiyoruz, hadi hadi.
Ne? Ya sus ya.
<laughs> Kız hala inanmıyor lan, kalkmıyor yerinden. <laughs> Hadi kalk.
Ne kay?
Gideceğiz, sakalımı keseceğiz.
Oha ayı.
Oha ayı sensin, hadi kalk. Kalk gideceğiz, kalk.
Rahat dur.
Kalk ulan.
Rahat dur.
Kalk ulan, gidiyoruz.
Oha ayı.
<laughs> Hadi gel. Hadi videoya geçelim.
Ne?
Cemo. Gel.
Ne istiyor?
Çok tırsıyorum. Ana bak, ondan sonra oğlunu tanımazsan tanımadım deme, tamam mı bak. Bak bu benim, birazdan sakal haline gireceğim.
Biraz sakalı mısın? Anne ne ye?
Belli olmaz, tanımayabilir.
Anne. Bu ne?
Bak kolum gıcıkmış.
He?
Bak hani böyle buradan böyle vurursun, tamam mı?
He.
Aynen bak böyle. <laughs> Ne olur. Ben üzme.
Tamam abi.
Gidiyor.
Hı? Gidiyor.
Nasıl oluyor?
Kesemiyor ki.
Kesti mi?
Bir dakika. Şuraya, şuraya, şuraya vuruyor bak.
Dur. Oy.
Ne yapıyorsun?
Oğlum saçımı kesme. Sadece sakalımı keseceğim.
Oğlum.
Kesiliyor mu?
Yok.
Kesemiyor değil mi? Cemoş şöyle, şöyle tut bak böyle.
Bak dur dur. Hayır hayır dur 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 bırak bana gel.
Sen, sen yapma.
Tamam. Yapma.
Yapma.
Şuradan az bir şey alacağım ben. Dur. Dur.
Aa.
İyi ver lan dur lan. Al canım bak böyle yap tamam mı?
Hı hı.
Al. İzin şey yaptım. Diğer tarafı gitmiyor.
Kanka nasıl güzel, iyi duruyor mu?
He he.
Şu böyle iyi mi? Böyle iyiyse böyle kalayım.
İzleyenler durmaz.
<laughs> Hayır.
Cevap karnına batır.
<laughs> Sur Suriye tıraşı yapmıyor. Arkadaşlar bak sakalımı kesiyorum. En az böyle iki bin like falan bekliyorum sizden ona göre. Ay koyun. Ay koyun.
Hadi sus.
beş bin like gelirse Cemoş'un saçını keseceğim.
Hayır.
Böyle buradan.
Hadi.
Sanki yılların berberi ha bak nasıl kesiyor görüyor musun?
Ya hadi sus ya.
Ya aga sus ya.
Hayır dur.
Bir an böyle çeneme alacakmış gibi his, bir his var yani.
Ya hadi sus ya.
Sus ya, yılların berberiyim ya. <laughs>
Hayır.
Oldu mu?
Yok olmadı.
Olmadı. Olmadı ki. Aa, yüzüm gitti lan.
Hayır dur.
Bıyığı, bıyığı, bıyığı bıraksam Memo. Bıyığı bırakayım mı lan? Güzel durdu ha sanki değil mi Cemo? Bak bıyık nasıl?
He. İyi.
Yaklaşık iyi. Nasıl bıyık kanka? Değil mi?
İyi.
He? Gençler bıyık iyi mi? Bıyığı bırakayım mı? Bırakacağım lan bıyığı. Sana ne lan? Bir şey değil mi? Sanki biraz giderim var ha. Ha? Nasıldım Cemoş?
He?
Allah Allah. Herkes eskiden sakal bırakıyordu bir kere. Ben kimseyi sakalsız görmedim eskilerde.
Hadi sus.
Şırayım.
<laughs> Ya ne bırakın?
Harbiden güzel olmuş mu ana?
Ha.
Valla. Ben biraz böyle tuhaf hissettim kendimi. <laughs> Ya gerçekten oğlum yaklaşık böyle dört yıldır falan böyle böyle değilim abi, biliyor musun? Aa.
Geldiler tutun.
Hadi Camış'ın. Camış'ın yanına gidelim diyecektim, Camış geldi.
Evet, tamam.
<laughs> Vallahi çirkine bak bir. Olmuş mu?
Ee,
Bak. Aa, bak buradan da.
ee, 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 evet.
Olmuş mu? Güzel mi? Cidden bak güzel mi? Bana bak, bakarak söyle. <laughs> Yüzünü çeviriyor. <laughs> Bak bana. Güzel mi?
İyi.
Yakışmış mı?
Evet.
Ben niye hiç yakıştırmadım?
Hı hı.
Ha yakışmış. Ha yakışmış. <laughs> Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram adreslerimde de takip etmiyorsanız böyle aşağıda yukarıda bir yerde e, kullanıcı adımı vereceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gel buraya gel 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 bir gel. Aşağıda dediğim gibi Instagram adreslerimden bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay kanka.
Tamam, tamam.
Bay bay kanka.
Hı.